Aktaracaksın. Havalimanında aşılanma hem gelirken hem de giderken büyük önem taşıyor. Notlar sende.
Nilgün, şunu belirtelim. Sağlık Bakanlığı aşı uygulamasını, aşıyı vatandaşın ayağına getirdi. Bunu demek çok doğru olacak. Çünkü şu an Ankara'da sadece havalimanında değil otuz ayrı noktada bu gördüğünüz aşı uygulama noktaları, merkezleri kurulmuş durumda. Ee, alışveriş merkezlerinde çeşitli e, noktalarda bunlardan ki işçilerin bol olduğu, e, Ostim gibi sanayi merkezinde, Ankara çevresindeki çeşitli tarım alanlarında tarım işçilerinin e, yine aşılanabilmesi için ve havalimanında, e, tren garında, otobüs garında bu tip noktalar kuruldu. Artık aşı olmak gerçekten çok kolay. Sadece buraya uğraması vatandaşların yeterli. Önceden randevu almalarına gerek yok. Bu noktaya gelip e, T C kimlik numaralarıyla bir sorgulamadan sonra eğer aşı hakları varsa, aşı tanımlanmışsa kendilerine dakikalar içinde bu noktada aşılarını oluyorlar. on beş dakika kadar burada bekledikten sonra herhangi bir alerjik reaksiyon göstermezlerse vatandaşlar buradan ayrılıyor. Bunu belirtelim. Ee, özellikle pandemiyle mücadele için yüzde yetmişinin nüfusun aşılanması gerektiğinin uzmanlar altını çiziyorlar. Ee, vatandaşlarımıza bu çağrıyı buradan tekrar edelim. Ee, artık aşı hemen her yerde çok kolay ulaşılabilir durumda. Randevu alamadım, işim nedeniyle gidemedim, çevremde yakınımda sağlık kuruluşu yok diyen vatandaşlarımız, Ankara için söylüyorum, otuzdan fazla noktada çok rahatlıkla aşıya ulaşabilirler. Artık görev tam anlamıyla vatandaşlara düşüyor aşılama çalışmalarında. E, Sağlık Bakanlığı aşılama takvimini bütün hızıyla sürdürüyor. Vatandaşlarımızdan, özellikle de genç vatandaşlardan bu aşı noktalarına gelerek aşılarını olmalarını istiyoruz. E, bu çağrıyı yaparak bağlantımızı sonlandıralım.
Ceyhun'un çağrısıyla biz de devam edelim. Herkesin aşı olması gerekiyor bu mücadele için. Türkiye'de aşılama hız kesmeden devam ediyor. Az önce de aktardığımız gibi İstanbul'da on sekiz yirmi dört yaş aralığındaki beş yüz bine yakın genç ilk doz koronavirüs aşısını vurdurdu. Hemen ayrıntılara bir bakalım. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya mega kentte aşılama sürecine ilişkin sosyal medya üzerinden açıklama yaptı. Şimdi tatil zamanı, gezmek, eğlenmek hakkınız ama önce aşı ifadesini kullanan Yerlikaya, kent genelinde on sekiz yirmi dört yaş aralığındaki dört yüz doksan üç bin yüz yirmi dört gencin aşılandığını açıkladı.